Yeni Zamanlardan merhaba. Yeni Zamanların birinci bölümünde büyük bir usta bizimle olacak. 50. sanat yılını kutlayan Zihni Göktay bizimle olacak. İkinci bölümde Gölge Dergisi'nden, çizgi roman ve fantastik edebiyat dergisi Gölge Dergisi'nden Mehmet Kaan Sevinç bizlerle olacak. Ajanda ile başlıyoruz. Yeni Zamanlar başlıyor.
Ünlü keman virtüözü Ayla Erduran ve piyanist Birsen Ulucan 27 Ocak'ta Martı İstanbul Otel'de. Ayla Erduran, Brahms, Kreisler ve Dvorak'ın sevilen eserlerini piyanist Birsen Ulucan eşliğinde seslendirirken, Ayla'yı Dinler Misiniz kitabının yazarı Evin İlyasoğlu da sanatçılarla sohbet edecek. Galapera Sanat, 12 haftalık uygulamalı kış dönemi yazı atölyesi açıyor. Yorum, bilgi ve paylaşım esaslı atölyede usta yazarlarla öykü yazma teknikleri üstüne çalışmalar yapılacak. Katılımcılar aynı zamanda birçok yazarla da söyleşi yapma olanağı bulabilecek. Artisan Sanat Galerisi, Seyit Mehmet Buçukoğlu'nun Cam Kafes adlı sergisini 31 Ocak'a kadar açık tutuyor. Sanatçı, bireyin yetiştiği çevreden yola çıkıp sosyokültürel yapıyla kurduğu ilişkiyle birlikte bu birlikteliğin şekillendirdiği toplumsal ve kültürel yansımaları pencere imgesiyle ele alıyor. 50 metre yüksekten içi su dolu konserve kutusuna balıklama atlamak adlı oyun, Trabzon Haluk Ongan sahnesinde. Gittiği her kentte yaptığı uçuk gösterilerle dünya çapında bir üne kavuşan Pierre'i anlatan oyun, 30 Ocak saat 20'de izlenebilir. Son yılların adından söz ettiren romancısı İhsan Oktay Anar, yine çarpıcı bir hikayeyle çıkıyor okurlarının karşısına. İletişim yayınlarından çıkan Galis Kahraman'da Anar bütün zamanların kahramanı olan bir insanı anlatıyor. Daha önce Yeşilçam'dan unutulmayan Yüzler, Starlar kitabından tanıdığımız Mesut Kara, yeni kitabıyla okurla yeniden buluşuyor. Agora kitaplığından çıkan Yeşilçam Hatırası, Sadri Alışık'tan Gülistan Güzey'e, Neriman Köksal'dan Daniel Topatan'a Yeşilçam'dan bugüne kalan sinema dünyasını anlatıyor. Görülecek daha çok yer var diyen Gezgin Dergi yine yeniden yollara düşüyor. Ocak sayısıyla da raflardaki yerini alan dergide kış ortasında yaz tatili cenneti Maldivler odağa alınmış. Ayrıca Serkan Doğan'ın Osmanlı Yadigarı Rodos yazısı dikkat çeken yazılardan biri.
Evet, yeni zamanlardasınız. Zihni Göktay bizimle, büyük usta. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Çok memnun olduk sizi ağırladığımız için.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok sağ olunuz.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi bu T.S. Eliot'un Yetenekli Kediler şiirinden esinlenerek Cats var, meşhur efsanevi Cats.
Evet. Yakında buralara da geliyorlar.
<laughs> Buraya da gelecek. Şimdi 21 Ocak 8 Şubat arasında burada olacak. Biz hani müzikal, Türkiye'de müzikaller var, yapılıyor epeydir. Ama hani büyük bir organizasyon, büyük bir salon, işte Zorlu Center'ın bu performans sanatları merkezindeki sahnesinde yapılacak olan, gösterilecek olan bu Cats'le beraber hani biz kargadan başka kuş bilmem deyince hemen doğrudan aklımıza Lüküs Hayat geliyor bizim. <laughs> Öyle de bir durum var.
<laughs> En uzun soluklu operetimizi.
En uzun soluklu, efsanevi operetimiz.
Evet.
Bir de haberler dolaşmaya başladı şeyde, sosyal medyada. İşte Zorlu Center'da işte 2 yıl aradan sonra Lüküs Hayat tekrar sahnelenecek.
Evet. Evet.
Zihni Göktay tekrar Rıza rolüyle orada olacak diye.
Evet.
Hazır yakalamışken size soralım.
Haberler çıktı.
Çıktı.
İşte ben de geçen seneki ameliyatlarımdan sonra nekahat devresini geçirdim. Kontrollerim de iyi geçti. İyiyim.
Şimdi iyisiniz değil mi?
Evet, 26 kiloda zayıfladım. Bu vesileyle her şerde bir hayır vardır derken şeker ve tansiyonum da kalmadı.
Çok şükür.
Ondan sonra bütün kontroller iyi gidiyor. Ben lüks hayata devam edeceğim. Etmek isterim. Doktorlarım da izin verdiler. O daha da iyi, daha da bir rehabilite açısından da iyi. Yani ben boş oturamam çünkü benim başka bir şeyim, hobim yok. Yani sahnede 50 yıldır sahnede, televizyonda.
50. sanat yılınız değil mi?
Evet. Evet, şehir tiyatrolarının 100. yılı, benim 50. yılım. Şehir tiyatroları Darülbedai 1914'te Letafet Apartmanı'nda kuruldu. Türk tiyatrosunun baş öğretmeni Muhsin Ertuğrul ve kadim dostları, dava arkadaşları Vasfi Rıza Zobu, Behzat Haki, Behzat Butak, Burhanettin Tepsi arkadaşları tarafından. Ama ben 1964'te başladım. Böyle bir güzel bir tesadüf örtüştü üst üste.
Ve 50. yıla özel,
1964'te benim 50. yılım, şehir tiyatrosunun 100. yılı.
ne güzel. <laughs> 50. yıla özel bir şey var mı? Böyle beklentimiz de var aslında. Hani
Öyle bir beklenti. Ben de böyle şeylerle fazla uğraşmayı seven birisi değil.
birileri el atsa da keşke.
Birileri fark edip de öyle bir şey yaparlarsa hayır demem.
Fark edip de yapsalar çok iyi olur.
Ama kendim böyle bir şeyle çaba sarf etmem. O da bana biraz yanlış gelir. Birileri farkında olması lazım. Farkında olmak için de bir takım giysilerin markalarını değiştirmek gerekmiyor. <laughs> Biz normal <laughs> giyiyoruz. <laughs> Öyle bir marka vardı ya, farkında olmak için şunu giyin diye.
İyi.
Evet.
Şimdi bu lüküs hayatı biraz bize anlatsanız, yani 28 yıl oynadınız.
Lüküs Hayat, evet. 28 yıl oynadım.
Guinness Rekorlar Kitabı meselesi aday gösterildiniz.
Beni aday gösterildim. Profesör Orhan Kural ve asistanı Bizzat tiyatroya gelerek gerekli doneleri, bilgileri aldılar. Şehir Tiyatrosu İdaresi de Genel Sanat Yönetmenliği ve yardımcılığı da ona şeyler yardım ettiler, verdiler. Neticeyi ben takip etmedim. Sevgili Haldun Dormen, oyunumuzun, müzikallerin ünlü yönetmeni sevgili Haldun Dormen ve o zaman Lüks Hayat'ı koymayı kafasına koyup da canlandıran Lüks Hayat'ın doğumuna sebep olan bir kişi vardır. O da saygıyla, sağlıkla hayatını sürdürmesini canı gönülden, yürekten istedim. Sevgili Gencay Gürün hanımefendi. 10 yıl şehir tiyatrolarının genel sanat yönetmenliğini yaptı. Lüks Hayat'ı koyma fikri ondan çıktı. 1984 Eylül ayında. Kasım ayında provalarına başladık. 6 Mart 1985'te ilk temsilini yaptık. O günden bugüne devam etti.
Kaç oyun oldu?
16 Ekim efendim.
Kaç oyun oldu?
Valla onu takip etmek çok zor. Rakamlarla herhalde bir 3500-4000 oyun olmuştur turneleriyle birlikte. 65 kaba taslak bir hesabını yaptık. 65 bin kilometrenin üstünde yurt içi ve yurt dışı turnesi yaptı. Dünyanın çevresi 40 bin kilometredir. Yani onu 15 bin kilometre takribi yaklaşık olarak aşmış oluyoruz.
Geçtiniz. Geçtiniz.
Bir gittiğimiz yere 5 kere gittik. Kıbrıs'a gittik.
6 kere izleyeni biliyorum ben. Daha fazlasını bilmiyorum.
6 kere izleyen var. İşte 13 kere izleyene rastladım ben.
Öyle mi? Hmm.
Sonra müthiş şeylerimiz var. Böyle anılar, anekdotlar var. Bir bayanın biri oyunun çıkışında Fatih Reşat Nuri sahnesinde ondan sonra bir kargaşa var. Ben de servise bineceğim. Birilerinden konuşuyorlar ama olmaz ki, sizde cep feneri yok mu? Bir lamba aydınlatma yok mu? Salonun ışığında görüyor, göremiyoruz falan dedim. Müdahale ettim ne oluyor diye. Bizim müstahdemlerle birlikte bir elektrikli bir konuşma var. Meğerse kadın bizi alkışlarken elinden alyansı fırlamış. Koltukların arasında bir yere gitmiş.
Hay Allah, hay Allah.
Alyansını arıyorlar.
Arıyor.
İşte cep fenerleri filan salon ışıklarını yaktırdık. İşte aradık. Ben o alyans bulunana kadar tiyatrodan ayrılmadım. Servisi de beklettim. Bindik. Ama kadın bana başta bir sinirlendi. Ben haberim yok hiçbir şeyden. Sizin yüzünüzden efendim dedi. Ondan sonra nedir dedim.
Nasıl yani?
Dedi sizi alkışlarken dedi şiddetli dedi. <laughs> Alyansı fırlandı dedi. Kolumdan dedi koltukların arasında bir yere gitti. Ah dedim ne mutlu keşke böyle. Bize espri yapıyormuş kadıncağız. Güldük filan. Böyle anekdotlar var.
Bir de ayakta alkış meselesi var değil mi?
Ayakta alkış evet. Lüks Hayat'ta biz seyirciyi ayağa kaldırdık.
Yani o lüküs hayatta
Ayakta alkış 1985 senesinden itibaren şehir tiyatrosunun bir ritüeli haline gelmiştir.
sizinle başlayan bir şey yani.
Ben de başladı. Övünmek gibi olmasın diye ben öylesi
Olmasın. Ya ben şey duydum, yani ne kadar doğru size sorayım. 5 ayakkabı mı eskittiniz sahnede?
5 ayakkabı eskittim.
Sahnede sadece giyerek.
Sahnede evet eskittim. Çünkü hadi kostüm 4-5 kere değişti ama o benim kilo almam nedeniyle değişti kostümler, <laughs> yelekler filan.
Gömlekleri filan, kuşakları, mendilleri hesap etmiyorum. Aksesuarlar filan çok değişti. Ama ayakkabı da eskidi, patladı.
Bu şey Cats göndermesi şeydeydi değil mi? Bu lüks hayattaydı değil mi?
Lüks hayattaydı, evet.
Şimdi biz Cats'e bir VTR hazırladık, ona bakacağız ama siz lütfen onu anlatın da oradan bağlayalım.
Aa, çok güzel.
Çok enteresan. Bir başka doğaçlama daha var.
Bir gün var, onu anlatırım.
O da cep telefonu. Onu da dönüşte sorayım size. Bu Cats'i anlatır mısınız?
Sahnedeyim, Lüks Hayat'ta cebimde bir not defterim var. İşte sağdan soldan 50 lira, 5 lira, 2,5 lira para vermişim. Dur bakalım ben bu köşke geldim ne kadar harcadım filan diye para hesabındayım. Defterimde, sahnede benden başka kimse yok. Seyirciyle konuşuyorum bazen. O sırada birdenbire yani komik laf da yok orada. Hesap yapıyorum. Bir şey toplama yapıyorum. Seyirci gülmeye başladı. Allah Allah diyorum. Bir şey yapmıyorum. Niye gülüyor? Arkamda birileri mi geldi? Bir sahnenin ağzından birileri mi bakıyor? Ne oluyor? Bir dikkati çeken bir şey var. O da yok. Bir baktım sol tarafta bir kedi girmiş sahneye. Işıklardan da ürkmüş böyle böyle bakıyor. Şimdi orada seyirciyi ve dikkati toplamak lazım. Hiç panik olmaz. Yani havada türbülansta bir pilot nasıl soğukkanlı olması gerekirse sahnede de bir aktörün bütün duyularıyla uyanık olması lazım. Ne yapayım, ne edeyim? Sahnede geçen her boş saniye 10 dakika gibi gelir. Çünkü öyledir. Gittim kediye, yaklaştım portel ağzına, bizim o sahnenin ağzındaki şeye gittim.
Evet, evet.
Kedi de kaçmadı, böyle bakıyor bana. <laughs> Dedim bak dedim arkadaş, biz burada dedim Lüküs Hayat oynuyoruz ama sen yanlış tiyatrodasın dedim. Sen Broadway'de Cats müzikalinde oynuyorsun dedim.
Cats'e gitti. Şahane.
Onun için sen git şimdi kendi yerinde git Cats müzikalinde oyna, biz burada Lüküs Hayat'ta kaldığımız yerden devam edelim.
İkna oldu mu? Gitti mi bari?
Gitti.
<laughs> O da şahaneymiş.
Evet, biz Tiyatro Harbiye Muhsin Ertuğrul Tiyatrosu'nda sevgili Gencay Gürün'ün bir hatırası olarak hep kedi besleriz. Kedi vardır 3-4 tane.
Neden? Neden?
Çünkü büyük tiyatrolarda hep 3-4 tane fare bulunur.
Aa, evet.
<laughs> Evet, onun için. Çünkü sofitadaki ipler vardır, yağlı ipler, dekorları taşıyan. Ondan sonra işte bir kırıntılar vardır, işte gofret kırıntıları, işte yemek kırıntıları, matine arasında öyle şeyler cezbeder çünkü o hayvan enteresan bir hayvandır.
Bir kırıntısı vardır, şeyi vardır. Tabii, tabii. Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Ama neyse, öyle anmış olalım.
Şey yapalım. Bu Cats, hazır Cats'ten bahsetmişken bir izleyelim VTR'mizi.
Evet. Ha, olur tabii, tabii.
Sonra da bu Kanlı Nigar'daki o şahane, unutulmaz doğaçlama, bir de ona bakalım, bir de ona bakalım, bir de ona bakalım.
O da eğrisi doğrusuna <laughs> denk gelen bir şey var, doğaçlama var orada.
The naming of cats is a difficult matter. It isn't just one of your holiday games. You may think at first I'm as mad as a hatter when I tell you a cat must have three different names.
T.S. Eliot'ın Yetenekli Kediler adlı şiirinden esinlenerek yazılan Cats Müzikali, Türkiye'de ilk kez izleyiciye sunuluyor. Cats Müzikali ilk kez 1981'de West End'de, ardından da 1982'de Broadway'de gösterime girmiş dünyaca ünlü bir müzikal.
Müzikle dansın, şiirle hayallerin, tiyatroyla aşkın mükemmel bir uyumla buluştuğu müzikalin set tasarımından olağanüstü sahne kostümlerine ve akıllardan çıkmayacak koreografisine kadar her şeyi seyircisini büyülemeyi başarıyor. Bugüne kadar 300'den çok şehirde 50 milyondan çok kişi tarafından izlenen müzikalin konusu kediler arasında geçse de aslında yaşamın bizzat kendini anlatıyor. Broadway'in en uzun soluklu müzikali unvanıyla birçok kez dünya turnesine çıkan Cats, Broadway'de 7 kez Tony ödülü, Laurence Olivier'de en iyi müzikal ödülü, en iyi orijinal kadro kategorisinde Grammy ödülü, en iyi müzikal ve en iyi yönetmen dalları da dahil olmak üzere sayısız ödüle sahip. Kolay kolay akıllardan çıkmayacak Cats müzikalini Zorlu Center PSM sahnesinde izleyebilirsiniz.
Evet, Cats geliyor, birkaç hafta boyunca İstanbul'da olacak. Kaçırmayın diyoruz. Şimdi sizin tabii hani tuluat dediğimiz doğaçlama, o gelenekten de geliyorsunuz siz.
Doğaçlama, daha Hüdayi Nabit dediğimiz Allah vergisi bir yetenekti.
Allah vergisi bir yetenek.
Evet.
Biraz önceki türbülans benzeri durumlarda hemen müdahale edip sahneyi ve salonu böyle elde tutmak.
<laughs> Müdahale etmek lazım. Evet.
Bu Kanlı Nigar'daki o da başka bir şeymiş yani hakikaten.
Kanlı Nigar'daki de başka bir olay.
Başka bir şeymiş.
O da çok matrak bir hadisedir. Yani tabiri mazur görün matrak diye söylüyorum. Çünkü böyle kara mizah bu aslında da. Şimdi oyundan önce biz hep malumunuz olduğu üzere anons ederiz ya. Cep telefonlarınızı, saatlerinizi, alarmlarını kısınız. İşte flaşlı fotoğraf çekmeyiniz filan, öyle anonslar yapılıyor. Buna rağmen oyunun da bir şey olmadı da ikinci perdenin bitimine yakın, yani finale gidiyoruz artık. Kanlı Nigar müzikalinde. Kanlı Nigar, ben de orada İbişi Abdi'yi oynuyorum. Sevgili Engin Gülmen postmodern olarak koydu. Yani bir Sadık Şendil abimizi rahmetle anıyorum. Onun yazdığı bir Karagöz Hacivat geleneğinden gelen bir orta oyunundan yola çıkarak İbişli Tülaat oyunudur. Ama biz onu günümüze uydurarak daha postmodern olarak, yani kavukluksuz, fessiz filan böyle daha bir kabare tarzında koydu sevgili Engin Gülmen de 5-6 senede onu oynadık. 6 sene oynadık. Güzel gidiyordu. O sırada oyunun ikinci perdesine yakın, bitmesine yakın 10 dakika önce ben hayali bir büyücü bir kadınla, Madame Bumbala diye bir kadınla konuşuyorum. Efendi babamın oğlu biraz çarpılmış, onu gelip düzeltsin diye sihirbaz bir kadından konuşuyorum. Cep telefonundan konuşuyorum ama. Cep telefonundan Madame Bumbala'yı çevirdim ben. Ondan sonra karşıdan Konuşuyor, karşıdan ses gelmiyor, ben konuşuyorum tek başıma. Ama o sırada birinci sırada bir kadının Fatih Reşat Nuri sahnesinde, Reşat Nuri Güntekin sahnesinde oynuyoruz. Birinci sırada bir kadının cep telefonu çalıyor. Ve kadıncağız büyük bir mahcubiyet içinde unutmuş sehven. Beşer şaşar, insanoğlu hepimizde olabilir şeyler.
Evet, evet.
Yani kadıncağız böyle hem bana bakıyor hem de çantasının içinden böyle cep telefonunu arayıp buluyor. Çünkü erkeğin cebindedir fakat kadının çantasında cep telefonu ve hep cep telefonu da hep çantanın dibine düşer ve arayınca bulan bütün kadınların başında bu bir derttir yani.
Kazmak lazım.
Neyse bu kadın onu bulmaya çalışırken bu durumu kurtarmak zorundayım. Müşteri veli nimetimiz, seyirci veli nimetimiz. Onlara böyle bir azarlama tonunda, paylama tonunda bir şey söylemek